Hello friends, followers. We are in Sürüpşehir. It's an old antique city. Something else than the last place. Because this place is finding longer back, but the place where we was last was only finding four years ago. Canım, tell in Turkish where we are.
Ah, where we are.
Sürüpşehir.
Evet, Suluşehir'deyiz. Ee, gördüğünüz gibi yine eski antik kente geldik. Burada da sanırım bir tarafta yaşam var. Bir tarafta da bu bölgeyi sanırım şey yapmışlar. Tamamen kapatmışlar. Ama bir çalışma yok, göremiyoruz. Sadece gördüğümüz şey eski antik kentin varoluşu burada. Çünkü kalıntılar gördüğünüz gibi hala var.
Let us surprise what we can find here.
Hı hı. It's underground. You have uh,
Hello. Can we buy this home? Is it for Satılık, Canım?
no, it's cave. <laughs> But you can see they have stairs. Very old stairs. It means this one, it was uh, one door here.
It's still, but not can be not open.
Yeah.
You can see it's a very big old antik kent. Büyük antik kent. Because you can look how far you want. And there we have something on the ground. One like cave.
<clears throat> This is one of the biggest antik kent that I ever seen, and I see a lot antik kents. Sun shining high, it's round about twelve thirty, one o'clock, but it is hot. It will be round about thirty degrees, but it is very big. We see some houses what they renovate for themselves. I don't know if they're living in there where they will live, but at the other side I'm not sure if they lived there. Like this home at the right side, and nog more, one more at the right. Wow, it is amazing, amazing, super. Again a cave, and I turn again. One of the, one of the lowest places.
And again a cave. And again a cave. Yes, this is super. We are now in Magapa, Magalari. <clears throat> It's an old cave. We will see what we see, and the other side is also something. And I have nog one place, and then we have Harran. And Harran is again, when you go to the left, you go to Syria. Maybe we are now thirty, forty kilometers from Syria. Now we now we go to the other side looking.
It's a pity that they don't do anything with it.
İlk önce kendini tanıt. Adın ne?
İsmim Mustafa.
Mustafa. Harran'da yaşıyorsun.
Evet, Harran'da yaşıyorum.
Her, uh, Mustafa live in uh, Harran. He will help to us for go and to see somewhere to Harran.
Şu gördüğünüz abla Harran Kalesi oluyor.
It's the castle of Harran.
Aynı, aynı zamanda üç katlı.
It's a three stage
Alt katlı ise abla eskiden olarak tünel olarak kullanıyorlardı.
Tören.
Tünel.
Uh,
Buradan Bayraklı Tepe'ye kadar gidebilirsiniz tünelin altından.
okay, you can go uh, from downstairs, from the castle till den, evet, e, kaleden e, şu bayraklı alana kadar yer altından bir geçiş var olduğunu söylüyor ve iki kilometre bir tünel, tünelin olduğunu söylüyoruz.
Savaştıkları zaman. Evet. Bir de aynı zamanda abla tencerelerini küçük Pencerelerin küçük nedeni ise yaptıkları için eskiden savaştıkları zaman o girmesin diye içeri pencereleri küçük yapmışlar.
Evet. When, yes.
Ama içeriden vurduğunuz zaman ok isabetli bir şekilde kadar gidebilir.
Evet. Uh, when uh, they have a very small um, window, because when it's war, you know, uh, you can see the person who sent to you uh, flesh, but uh, also it's uh, in security and uh, they don't come inside uh, some things.
Bir de aynı zamanda eskiden burada tablet bulundu abla.
Hmm.
Tabletin arkasına şöyle yazıyor. Hazreti Sare, Hazreti İbrahim. Demiş ben buradan Şam'a kadar gittim. Şam'dan Halep'e kadar gittim. Hiç gözüme güneş vurmadı. Çünkü eskiden burası ormanlıktı.
Ah, okay. Um, it's also they found they found here uh, one tablet. It's stone, of course, uh, and it's writing, I'm going to till Sham, and I never see the uh, sun because all uh, in this uh, area it was forest.
Yani Hararet.
Mm. Harran is also means it's hot, you know, hararet. Harran evleri bu şekilde, öyle mi?
Evet. Harran evleri içeride bulunuyor. Suriye'de ve İtalya'da ve Harran'da bulunuyor.
Okay. Bu da bir tane örnek. Harran evlerinden bir tanesi. Gördüğünüz gibi. This is the example of the Harran homes.
Eşiniz mi alıyor abla?
Evet.
English?
Yes.
The, the tattoo is already the woman of Harran, local Harran has same tattoo here.
Yeah.
On the hand, on the body.
Şuradan abla geçeceğim.
Did you make it in Midyat?
Yes, in Midyat, this is, uh, you know, the, the ladies are saw the, the picture, I don't know how to say in English, on the stone, the old stone, and they made it by the hand.
Yeah.
Yani Türkçe biliyor musunuz?
<laughs> Evet. <laughs>
Bunu e, taşların üzerindeki Hitit desenleri deniyor bunlara.
Evet.
Bu Hitit güneşine, çünkü ay tanrısı, güneş tanrısı var burada. Taşlardan görüp çiziyorlar, ondan sonra iğneyle yapıyorlar.
Evet.
O karışımın içinde e, duman isi,
Dövme, dövme değil de e, bu dövmeye benzeyen dek.
Dege. Evet, dek, dek, dek derler. Dek Arapçada dövme anlamında.
Hı hı.
E, taşlardaki figürleri görüp ellerine çiziyorlar. Duman isi, e, koyunun kuyruk yağı, sütle karıştırırlar, böyle bir karışım yaparlar. Ondan sonra o çizdikleri şu figürlere sürerler böyle. Ondan sonra iğneyle kanatarak, aynen kanatarak bu şekilde dövmeyi elde ediyorlar.
Ve kalıcı olur. Kalıcı olur.
Buradan abla gel içeriye geç.
Kalıcı oluyor. Evet.
Şöyle ama Muhammed.
Dövme gerçek mi?
Dövme gerçek. <laughs>
Şuradan evlere geçeceğiz abla. Şu gördüğünüz
Harran homes in the winter time is hot and in summertime it's fresh, because you can see how they do. Look, it's real fresh inside.
Bir de aynı zamanda
It's uh, an example of the Harran homes. We now to go inside.
aynı zamanda her kubbe bin iki yüz, bin üç yüz, bin dört yüz liradan oluşuyor. yirmi odalık. Burada eskiden bir abi evden kırk beş tane yaşıyordu.
Hmm. Vay.
Bir de aynı zamanda şurası da gelin odası oluyor.
Ve e, kullanılan malzeme nedir?
Hem topraktan hem samandan ve gül karışımıyla.
Evet. Evet. It's original, you know. It's uh, uh, not uh, they they they, they use.
Şöyle abla. Öbür odalara.
Hmm. <laughs> Okay. Burada da gö- e, geleneksel ev, e, elbiseler var galiba. Yöresel kıyafetler ücretlidir. Evet. Ayaklarınızı çıkarın içeriye girerken.
İçeriye girelim abla.
Hı hı.
Çünkü temiz değil, basmışlar.
Hı hı. Oh, bir de şey var. İsa'nın asası. Look, Jesus. İlk defa gördüm bunu.
Abla bitirin, sizi burada fotoğraf çekeyim.
Evet, ilk defa bunu gördüm. İlginç.
Bak.
Mutfak. Chicken. Kitchen. Kitchen.
We are walking now to the kitchen.
Yes. Çorba.
Um, what my Hanum say?
Çorba. Uh, çorba. <laughs> Yes, it's for cooking.
Afiyet olsun.
Şöyle develerin aslan odasına gidelim abla.
Everything is uh, each, each, you know. You leave, you put your animals here, and you have your kitchen, you have your <laughs> living room.
Dışarı çıkıyor, gidiyor.
You understand? Everything is uh, with each. İç içe.
Orada bir şey yok abla.
İç içe.
Buradan abla bize
Buradan güneş batımı. And give me, I will make pictures.
We are now on the highest point of Harran. There we have the castle. There the old homes from earlier times.
Oh. Mm-hmm.
And now we are in
And I will, I will try to read. The city of Harran was founded on a field in the form of an ellipse. City according to some source, six seven piece according to some source gate, bushing one hundred eighty-seven, which is uh, surrounded by a well built of uh, cut stone.
wall.
And uh,
Length of approximately four kilometers from the city walls.
yeah.
The height is around five meters. Seton Lloyd and B B C Price City Plan published in nineteen fifty-one, the East Gate of Baghdad, Mosul Gate, the Lion Gate, the West Gate of Aleppo, in the north of Anatolia Greek <clears throat> Gate. In the gate of the south Raqqa Harran, including city walls, six are market door. In addition to the to these ports, in the south of the castle is D C R Ice, published N R shown adjunct. Door Alingindaki five hundred eighty-eight, one thousand one hundred ninety-two, dated inscription Salin Brothers Al-Malik Al-Adil mentioned. And now we do it in Turkish.
Harran. Harran şekli elips şeklinde bir alanın üzerinde kurulmuştur. Şehir, şehir bazı kaynaklara göre altı, bazı kaynaklara göre yedi adet kapısı, yüz yedi, yüz seksen yedi adet burcu olan kesme taşlardan inşa edilmiş bir sur ile çevrilmiştir. Surların uzunluğu yaklaşık dört kilometre, yüksekliği ise beş metre dolayındadır. Seton Leon S. Bryce bin dokuz yüz elli bir yılında yayınlanan şehir planında doğuda Bağdat Kapısı, Musul Kapısı, Aslan Kapısı, batıda Halep Kapısı, kuzeyde Anadolu Rum Kapısı ve güneyde Rakka Kapısı olmak üzere Harran şehri surlarının altı kapısını işaretlemiştir. Rice ise yayınladığı planda bu kapılara ilave olarak kalenin genişlediği gösterdiği kapılar alanında beş yüz seksen sekiz bin yüz doksan iki tarihli kitabe Saadet'in Eyüp kardeşi El Meyl adı gerçekleşmektedir.
And <clears throat> available from the many works of various periods of at Harran, walls up at two four kilometer city gates, the inner fortress located in the southeast of the city, located close to the city at the foot of the mount and the northern Great Mosque, thirty-three meter thirty high minaret and dome in the world do not like or testifies to the magnificence of the past with functional houses.
Yeah. Yes, we are in Harran. Suru görüyorsunuz. Harran'daki evler bu şekilde. Çatıları bombeli. They are different. Very different wall. It's, it's really interesting place.